Kıymetli İyi Parti'nin cesur yürekleri, sevgili dava arkadaşlarım, yine bir basın açıklamamız var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Seçim sürecine girdik biliyorsunuz. Yüzyılın en önemli seçimlerinden bir tanesi. Bu seçimlerde hepimize çok büyük görevler düşüyor. Cumhuriyet'in tekrar ilanı gibi bir şey olacak. 21 yıl süren basiretsiz, beceriksiz, liyakatsız hükümetten kurtulma zamanına çok az kaldı. Hep birlikte hepimizin gayretleriyle bu tek adam rejiminden inşallah kurtulacağız. Bunun için artık gün saymaya başladık. Bu anlamda da İyi Parti'nin milletvekili aday adayları sırayla ilimize gelip basın açıklamalarını yapıyorlar, kendilerini tanıtıyorlar. Yine o kıymetli adaylarımızdan bir tanesi Sayın Profesör Doktor Hidayet Bostan aramızda. Aday adaylığını açıklamak üzere ilimizde. Kendisine hoş geldin diyorum. Çok uzatmadan da mikrofonu ona bırakıyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Başkanım, değerli dava arkadaşlarım ve basınımızın güzide mensupları, öncelikle hepiniz teşrif ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle kendimi takdim etmek istiyorum. Ben Balıkesir Beyköy'de doğdum. 1967 tarihinde doğdum. İlkokulu köyde, ortaokulu, liseyi Atatürk Ortaokulu ve Muharrem Hasbi Koray Lisesi'nde bitirdim. 1983 yılında Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ne girdim. 87 yılında mezun oldum. Askerlik görevimi 88-89 yıllarında yaptım. Tunceli ve Eğridir'den yaptık. Vatani görevimizi yaptık. Akabinde Tarım Bakanlığı Şube Müdürlüğü, Proje Sirk Şube Müdürlüğü, Araştırma Enstitüsü ve İlçe Müdürlüklerinde çalıştım. 1994 yılında üniversiteye geçtim. 96'da yüksek lisans, 2000 yılında doktora yaptım. 2002-2003 yıllarında Kanada'da Ar-Ge merkezinde postdoktora yaptım. Genetik, biyoinformatik ve metodoloji konusunda çalıştım. 2006'da doçent, 2011'de profesör oldum. İki dönem Anabilim Dalı Başkanlığı, bir dönem bölüm başkanlığı yaptım. Çok sayıda uluslararası öğrenci değişim programında yüksek lisans ve doktora öğrencisinin danışmanlığını yaptım. 20'ye yakın uluslararası ve ulusal düzeyde proje tamamladım. Üç tane çocuğum var, evliyim. Üçü de tıp doktoru. Birisi İngiltere, birisi Almanya, birisi Diyarbakır'da görev yapıyor. Eşim Ankara'da, ben Erzurum'dayım. Balıkesir'de annem hala burada. Dolayısıyla bu kadar hengamenin arasında biz siyasete niye girdik, neden İYİ Parti'yi tercih ettik? Sorun sarmalını ve sorunu üreten bir düşüncenin ya da zihniyetin sorunun çözümüne katkı sağlaması mümkün değil. Ülkede çöken kısımları görüyoruz. İnşaat çöktü, enkazını görüyoruz. 8'de biri ülkenin Enkaz altında kaldı ancak çöken sadece inşaatlar değil, eğitim çöktü, bilim çöktü, tarım çöktü, kurumların hemen hemen tamamı çöktü ve bunların reorganize edilmesi gerekiyor. Kısacası bizim bu dönemde Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında biz Cumhuriyeti baştan sona yeniden kurmak zorunda kalacağız. Bu bir dönüm noktası. İkinci bir sorun şu, zihniyet olarak bir zihniyet türedi, zümre türedi. Bunlar kendi akıbetinden, ikbalinden başka hiçbir şeyi düşünmeyen insanlar ve bu zihniyette kendisine kimin verdiğini değil, kendisinin ne aldığına bakan bir düşünce tarzı. Dolayısıyla böyle kritik dönemlerde siyasete girecek insanların donanımlı, liyakatli ve konularına hakim olması gerekiyor. Bizim sorunlarımız var ancak bizim sorunları kaçarak, ülkeyi terk ederek değil, ülkeye dönerek çözmemiz gerekiyor. O da demişti bana, yazık olacak, sadece görüyorum yazık olacak. Yazık oldu bize. Emeklerimiz, verimliliğimiz olmadı. Ancak şu var, hizmet etmenin farklı kulvarları vardır. Gelinen noktada benim işe girecek çocuğum yok. Ben inanın bir köylü çocuğu olarak hayat mücadelemi tek başıma kendime verdim. 10 yaşında köyden çıktım. Hiçbir işim kolay olmadı. Yurt dışında da olmadı, burada da olmadı. Şimdi de olmayacak. Her daim zoru seçtik ve zoru başaracağız. Hep birlikte yapacağız. Birleşerek el ele, omuz omuza bunu başaracağız. Özellikle Genel Başkanımız da demokrasi şiar edilmiş bir düşüncenin ürünü, Cumhuriyet değerlerine ısrarla vurgu yapıyor. Burada karınca kararınca katkı sağlamak için buradayım. Hepinize çok teşekkür ederim, saygılarımı sunarım.